Gir.
Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye nasihatleri. Ya Ali, güneşe ve aya karşı oturma.
Heh.
Arkanı dön de otur. Güneşte çok oturma, hastalık gelir.
Bak onu bir daha oku.
Ya Ali,
Bir daha oku onu.
güneşe ve aya karşı oturma.
Heh.
Arkanı dön de otur.
Heh.
Güneşte de çok oturma, hastalık gelir.
Heh.
Ya Ali, Yasin-i Şerif'i çok oku. Aç, susuz, çıplak kalmazsın. Hastalık, korku, zindan görmezsin. Yalnız kalmazsın. Her yerde hürmet görürsün. Bir şeyin asla kaybolmaz. Bir hastalığın başında okursan, ecel gelmişse ölümü asan olur. Akşam okuyan, sabaha okuyan, akşama kadar okuyan huzur bulur. Ya Ali, yatarken Tebareke suresini oku. Kabir azabı görmezsin. Münkir nekir sual sormaz. Ya Ali, İhlas suresini abdestli olarak çok oku. Kıyamet gününde ey Allah'ını metheden kalk cennete buyur derler. Ya Ali, kötü sözlerden ve kem gözlerden, kötülüklerden korunmak için maşallah de. La havle ve la kuvvete illa billahül aliyil azim çok oku. Ya Ali, zeytinyağı ye, vücuduna sür. Şeytan yaklaşmaz. Ya Ali, yemeğe başlarken tuzla başla. Sonunda tuzla bitir. Birçok derde devadır.
Bak ne diyoruz biz? Bana da şimdi öyle diyor doktorlar. Sıfır tuz yiyeceksin. Ya tamam sıfır tuz yiyeyim de yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlarken tuzla başlayın diyordu. Bunun hikmeti yok mu hiç?
Tuzla başlayın, tuzla bitirin.
Ya evet.
Ya Ali, mutlaka yemeğin başında besmele çek.
<clears throat>
Sonunda hamd et.
Heh.
Sonuna kadar melekler sana sevap yazarlar. Ya Ali, evinden çıkarken Ayetel Kürsi'yi mutlaka oku. İşlerin kolaylaşır. Yalnız sefere çıkma. Şeytan seninle beraber çıkar. Ya Ali, çocuğun olursa sağ kulağına ezan oku. Sol kulağına kamet getir. O çocuğa şeytan zarar yapamaz.
Nereden geliyormuş bu o zaman? Nereden geliyormuş bu adet? Peygamberimizden geliyormuş. Heh.
Peygamberimizden geliyor. Gök ayların başında ve ortasında şeytanlar çok faal olurlar. Kendinizi koruyun. Şerlerden Allah'a sığınırım. Ya Ali, güzel huylu ol. Böyle olursan Makbul görürsün. Dişlerini temizle. Öfkelenme. Yeni bir elbise giysen eskisini bir fakire ver. Camiye giderken Allah'ım bana rahmet kapılarını aç de. Çıkarken de Allah'ım bana rızık kapılarını aç de. Doğru yalan ne olursa olsun Allah'a sakın yemin etme. Ağzını yemine alıştırma. Allah yalan yere yemin edenleri temizlemez ve onlara merhamet etmez.
Amenna.
Dört şey vardır ki şeytandandır. Ağlamayan göz, katı kalp, uzun emel, dünya sevgisi. Allah sizi bu dört şeyle
İmtihan eder.
neşelendirsin diyelim.
Amin. Canım hadi.
Buyurun gelsin sorumuz.
Sokaktan gelmeyelim geri.
Namaz kılarken esnemek namazı bozar mı?
Ne diyor?
Namaz kılarken esnemek namazı bozar mı diyor.
Ha. Namaz kılarken esnemek tembellik işaretidir. Aa, filan <laughs> diyerek değil de hafif esnersiniz. Elinizi de sağ elinizi arkasıyla birlikte ağzınıza tutarsınız. Sol eli tutamazsınız çünkü namazdasınız. Tamam mı kızım? Böyle tutarsın. Böyle değil. Böyle tutarsınız.
Şöyle.
Tabii o tembellik işaretidir.
Niye böyle değil?
Öyle tutturmayın diyor işte şeyler.
Ama niye?
Ne bileyim onu ben bir şey bilmem. İlmihal kitaplarında öyle yazıyor. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi o istikamette. Tamam mı kızım? Allah Teala'dan şeytan mühlet istedi. Mühlet. Madem beni huzurundan kovuyorsun, müsaade et ben senin kullarını şaşıracağım dedi. Allah Teala da benim halis kullarımı şaşıramazsın dedi. Ben onların kan damarlarına gireceğim dedi. Hani biz eskiden derdik ki saflarınızı sıklaştırın, şeytan aranıza girmesin. Şimdi bizim aklımıza geçiyor.
Ya.
Tabii neler neler, evet.
Peki gelsin diğer sorumuzda.
Hocam, banyo yaparken şarkı söylemek günah mıdır?
<laughs> Aferin be. En gür sesle.
Bir daha verseniz de işte çok tatlısınız.
Aferin. Evet.
Hocam, banyo yaparken şarkı söylemek günah mıdır?
Ya çok tatlısınız.
Banyo yaparken eğer
İsminizi bilmiyoruz ama sevgilerimi gönderiyorum size. Çok enerjiniz ne güzel.
boy abdesti alıyorsanız onun şartları var. O şartları yerine getiriyorsanız o zaman şarkı söylemeyin. Ama onun dışında iş yıkanmaya kalmış, duşun altına girmişsiniz, aklınıza da bir şarkı gelmişse, hele de banyodan korkuyorsanız o şarkıyı seslendirebilirsiniz.
Nasıl banyodan korkuyorsak şarkı?
Ya öyle ya, bazılarının korkusu var ya banyodan. Bende yükseklik korkusu var mesela.
Siz şarkı söyler misiniz hocam hiç?
Ben nerede söyleyeceğim be kızım?
Ya hiç böyle kendi kendinize kaldığınızda mırıldanır mısınız?
Ha, kendi kendime kaldığım zaman söylerim tabii. Niye söylemeyeceğim? Kendi kendime kaldığım zaman söylerim. Şimdi söylesem Hüseyin hemen getirir onu. Onun için söylemiyorum. Evet.
Şarkıyı söylemem. Biliyoruz biz artık sizin hangi şarkıları sevdiğinizi.
Evet. He?
Biliyoruz zaten hangi şarkıları sevdiğinizi.
Tabii. Şarkı, türkü bizim kültürümüz, kültürümüz.
Tabii ruhu besler müzik.
Ha, tabii kültürümüz.
Müzik ruhun gıdasıdır.
Tabii canım sen de kültür.
Ve yani hangi tarzı severseniz.
Ruhun değil. Ruhun değil, nefsin gıdası ama lazım. Benim türkümden haberi olmayan, şarkımdan haberi olmayan adam neye yarar be kızım?
Evet. Ya bir Neşet Ertaş dinlememişse değil mi?
Neye yarar be kızım? Evet canım sen de. Hey 15'li 15'li, Tokat yolları taştı. 15'liler giderken kızların gözü yaşlı diyor. Bunları biz senelerce türkü olarak okumuşuz. Ama bu bir tarih, tarih.
Halbuki tarih, evet.
15 yaşında savaşa gitmişler. Gerisin geriye de dönmemişler kızım.
Ya.
Dönmemişler. Bu devlet, bu vatan öyle kazanılmış. Evet buyur.
Evet. Hemen diğer sorumuz da gelsin.
Bak ben bunu sevdim, bunu devam edelim.
Hocam merak ettiğim bir konu vardı. Ezan okurken müziğin sesini kısmamak günah mıdır?
Ezana hürmet, ezana saygı, ezanı dinlemek en uygunudur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ezanı dinlememizi tavsiye eder. Daha şeyin başında da söyledik, sohbetin başında. Ezanın lafızlarını tekrar ederiz. Hayal-e salah, hayal-el felaha geldiğinde de la havve ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim deriz. Ezanın lafızlarını tekrar etmemiz lazım. Ezana saygı Müslümanın şiarındandır. O bir semboldür. O sembolü ihmal etmemek lazım.
Peki.
Ezanın yasak bak şimdi bir şey dolanıyor. Nur, onu sana göndereyim de evde sakin gibi dinle. 4 tane müezzin Ayasofya Camii'nde 86 sene sonra dörtlü ezan okuyorlar. Gözyaşlarıyla dinledim.
Aa, haftaya cuma burada da yapalım.
Ha, vallahi gözyaşlarıyla dinledim, evet.
Hep beraber yapalım. Haftaya cuma'ya dinletelim. Şimdi bir sorumuz daha var. Gelsin ekrana.
Ha.
Gezmek için kiliseye gitmek günah mıdır?
Ne için diyorsun?
Gezmek için.
Ya gezmek için her yere gidersin, gayrimeşru yerler hariç gezmek için her yere gidersin. Kiliseye de gider, onların ne yaptıklarını görürsün. Bakarsın şöyle. Bizde de öyle o kiliseye hayran olan epey ahmağımız vardır. Osman Nuri Çerman diye bir adam vardı. 60'lı yıllarda ikide bir camilere sıralar konsun. Müzisyenlerin resimleri duvarlara asılsın. Efendim biz de aynen kilise gibi girelim, o sıralarda oturalım der idi.
Bizde öyle bir şey yok. Cami kültürü ayrı, kilise kültürü ayrı. Evet.
Evet, bir sorumuz daha var. Ondan sonra telefonlarımızı alacağız. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Hatta telefonumuz hazırmış. Efendim hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. İyi günler, bir sorum olacak hocama.
Dinliyor hocamız sizi.
Dinliyorum canım, buyur.
Hocam iyi günler. Ben evliyim. Benim iki çocuğum olacak. Baldızımın da yaklaşık 10 yıldır bir çocuğu olmuyor.
Evet.
Diyor hani bir tane çocuğu diyor bize verin diyor doğduğu zaman. Acaba dinen bir günah var mıdır?
Tamam, bitti mi?
Evet, bitti.
İslam'da çocuk edinmek, evlat edinmek dinen caiz değil. Alırsınız, bakarsınız, ihtiyacını temin edersiniz yetimlerin. Bak sözümü yanlış anlamayın. Yetimlerin ihtiyacını temin edersiniz. Sevgili Peygamberimiz yetimlerin ihtiyacını temin edenler kıyamet günü böyle benimle yan yana bulunacaklar diyor. Yetimin başını okşayanlar o yetimin başındaki saçların sayısınca onun günahları affolur buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama İslam'da evlat edinme yoktur. O yola gitmeyin derim.
Peki. Diğer telefonumuzu alalım. Teşekkür ediyoruz. Çocuğumu baldızıma versem günaha girer miyim diye sordu. Ama hocam ne dedi?
Aynı şey, değişen bir şey yok.
Yani o yola girmezseniz hakkınızda hayırlısı olur.
Girmemek daha uygundur. Daha bunun çok yanlış yolları var. Neler var, neler neler.
Tabii. Alalım diğer telefonu da. Bu arada sevgili seyircilerimiz Instagram üzerinden de bana yazıyorsunuz. Onlara da döneceğiz. Elimizden geldiği kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Biraz sonra Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye nasihatleri var. Hep hayatın içinden nasihatler. Onları okuyacağım size. Kıymetli hocam getirdi. Sonrasında da Hazreti Ali'nin en zor anlarda yaptığı dua var. O duayı getireceğim ekrana. Lütfen ekran başında kalın. Bakın Hazreti Ali en zor anlarında nasıl dua ederdi? Onu getireceğim biraz sonra. Bir telefonumuzu alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Buyurun.
Ben hocama bir sorum olacaktı ama.
Hocamız sizi dinliyor.
Buyur kızım, dinliyorum.
Şimdi hocam biz küçük yaşta babam bizi bırakıp gitti.
Evet.
Babam bizi bırakıp gitti ve bize hiç bakmadı. Hani bir evlilik yaptı. Biz de annem ve üç kardeşim tek başımıza kaldık. Şu anki eşi de bize beddua ediyor her gün.
Şimdiki eşim beddua ediyor.
Babamın eşi bize beddua ediyor.
Ya geç be kızım, geç be kızım.
Peki ne diye beddua ediyor?
Yuva yıkanı kızım.
Hani ben şimdi yeni evliyim, Allah ona çocuk nasip etmesin, huzurlu bir yuvası olmasın diyor hocam.
Geç be kızım.
Kabul olur mu?
Yuva yıkanın duası kabul olmaz be kızım.
Hayır hocam, benim anlamadığım bir şey var. Babanızın yeni eşi size niye beddua ediyor?
Hı hı. Hı hı.
Siz mi yuva yıktınız?
Ya şimdi babam bize nafaka vermiyordu.
Tamam.
Biz ondan sonra dava açtık nafaka almak için. Annem ve kız kardeşim alsınlar diye dava açtık.
Heh. Para bölündü.
Ha, yani babanızdaki para size de geldiği için size beddua ediyor.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Hani haram zıkkım olsun o para.
Aynen öyle.
Ha.
Aynen öyle.
Şimdi bir tabir var da Nur Hanım kızıyor ya bana. Yani neyse hadi, neyse hadi hadi. Tamam hadi kızım hadi. Eğer bu tip adamların, bu tip kadınların duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı kızım. Kemik kemik. Aile yuvasını yıkan kadının, aile yuvasını yıkan erkeğin duasını niye Allah kabul etsin be kızım? Sen çoluğu çocuğu yüzüstü bırak, kendi keyfin için, kendi nefsin için, kendi şehvi duyguların için bırak, çek git. Onlar kalsın sokakta. Yok böyle bir şey be kızım. Üzmeyin tatlı canınızı.
O para haram mıdır? Yani hayır.
Haram tabii. Ne, hangi oran?
Hayır, mesela kadın beddua ediyor ya şimdi.
Evet. Yok canım, ne haramı ya? Benim hakkım mı? Hakkını almış, aferin kızlara. Haklarını almışlar, aferin kızlara. Daha varsa onu alsınlar. Miraslarını da alsınlar. Varsa. Tabii canım sen de hadi. Şimdi bazı kızlarımıza hak vermiyorlar.
Siz müsterih olun diyorsunuz.
Bazı kızlarımıza. Efendim geçen benim bir köylüm yazıyor. Abisi Almanya'da, çok da sofu geçinir. Abim diyor bize şey vermiyor, mal vermiyor. Dedim kızım şu ayetleri gönder abine. Hocam sen ben göndermem. Sen al bu ayetleri. Yusuf Hoca'ya sordum. Bu ayetleri gönder dedi. Gönderdim ben ayet. Allah Kur'an'da tek tek beyan etmiş kim ne alacak.
Evet.
Sen Allah'ın beyan ettiği şeyleri vermiyorsun. Ondan sonra sofuluğu da kimseye bırakmıyorsun.
Evet.
Hadi be.
Şimdi biraz sonra Hazreti Ali'nin duası gelecek. Ama onun öncesinde Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye nasihatleri var. Bakın.
Buna da üvey annem deme kız. Üvey annem deme. Ne annesi be? Üvey annem deme bunlara. Demeyin bunlara. Evet.
Ne oluyor hocam?
Ya orayı yazdılar şimdi de. Yani benim evi yuvamı yıkan, giden kadınla evlenen babanın hanı benim üvey annem değil. Annem değil annem. Anne öyle kolay mı?
Şimdi üvey anne deniyor ya.
Hadi canım sen de ya. Biz uydurduk onu. Üvey anne.
Biz mi uydurduk?
Yuva yıkan. Yuva yıkan. Yuva yuva. Başka bir şey değil. Beni daha fazla konuşturma hadi.
Tamam hocam. Siz susarsanız ben bunu...